Tammy Abraham'ı gönderen Beşiktaş, santrfor transferinde piyasayı hareketlendirmek istiyor. Siyah beyazlıların radarına giren son ismin Nice forması giyen yirmi altı yaşındaki Nijeryalı golcü Terem Moffi olduğu iddia edildi. İddialara göre güçlü fiziği ve süratiyle tanınan yıldız oyuncu için Beşiktaş kiralama formülü üzerinde duruyor. Menajeriyle ilk temaslar kuruldu. Portekiz'in O Jogo gazetesinin haberine göre, Beşiktaş bu transferde F C Porto ile çekişme içinde. Porto'nun başında bulunan ve bir dönem Türkiye'de de görev yapan Francesco Farioli, Moffi'yi eski takımı Nice'ın çok iyi tanıyor. Porto, Moffi'yi Luuk de Jong'un alternatifi olarak görüyor. Kiralık transferi bitirmek için Nice ile masada. Beşiktaş ise oyuncuya ilk tercih ve düzenli ilk on bir sözü vererek avantaj sağlamayı hedefliyor.